Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü konumuz uzunlukları ölçme. Bugün metreden daha kısa olan uzunlukları ve metreden daha uzun olan uzunlukları öğreniyoruz. Metreden daha kısa olan uzunluklar desimetre, santimetre ve milimetredir. Desimetreyi kısaca DM harfleriyle gösteriyoruz. Santimetreyi cm, milimetreyi de mm harfleriyle gösteriyoruz. Metreden daha uzun olan uzunluklar dekametre, hektometre ve kilometredir. Bu uzunlukların sembolle yazılışını gösterelim. Dekametreyi kısaca hektometre ve kilometre. Temel uzunluk ölçü birimi metredir. Uzunluk ölçme birimlerini birbirine dönüştürürken bu sıralamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Uzunluk ölçme birimlerini büyükten küçüğe doğru sıraladık. Bu sıralamada dikkat edeceğimiz nokta, bir uzunluk ölçüsünü büyükten küçüğe doğru çevirirken 10 ile çarpıyoruz. Mesela 1 kilometre 10 hektometredir. Her basamakta 10 ile çarpıyoruz. 1 kilometre 100 dekametredir. 1 kilometre 1000 metredir. Kilometreyi hektometreye çevirirken 10 ile çarpıyoruz. Kilometreyi dekametreye çevirirken 100 ile, kilometreyi metreye çevirirken 1000 ile çarpıyoruz. Her basamakta 10, 100, 1000 şeklinde devam ediyor. Uzunluk ölçüsünü büyükten küçüğe doğru çevirirken 10 ile çarpıyoruz. 10 ile çarpılır. Küçükten büyüğe çevirirken 10'a bölünür. Mesela desimetre metrenin onda biridir. 1 metre eşittir 10 desimetre. 1 metre 10 desimetre. Metreden desimetreye çevirirken 10 ile çarpıyoruz. Peki 1 desimetre kaç metredir? 1 desimetre, desimetre metrenin onda biridir. 1 desimetre eşittir 1 bölü 10. O da eşittir 0 tam onda 1 metredir. Santimetre metrenin %1'idir.
1 metre eşittir 100 santimetredir. 1 santimetre eşittir 1 bölü 100, 0 tam yüzde 1 metredir. Milimetre metrenin binde biridir. 1 metre eşittir 1000 milimetredir. 1 milimetre eşittir 1 bölü 1000, o da eşittir 0 tam binde 1 metredir. Metrenin 10 katı olan dekametre. Dekametre metrenin 10 katıdır. 1 dekametre eşittir 10 metre. Metreyi dekametreye çevirelim. 1 metre eşittir 1 bölü 10, o da eşittir 0 tam onda 1 dekametredir. Hektometre metrenin 100 katıdır. 100 katıdır. 1 hektometre 100 metre. 1 metre eşittir 1 bölü 100 hektometre. O da eşittir 0 tam yüzde 1 hektometredir. Günlük hayatta en çok kullandığımız kilometre. Kilometre metrenin 1000 katıdır. 1 kilometre eşittir 1000 metre. Peki 1 metre eşittir 1 bölü 1000 kilometre. O da eşittir 0 tam binde 1 kilometredir. 1 metre 0 tam binde 1 kilometreye eşittir. Örnek sorularımızı çözelim. 2 santimetre kaç milimetredir? Verilen uzunluk ölçüsünü kendinden küçük bir uzunluk ölçüsüne çevirirken 10 ile çarpıyoruz. Santimetreden sonra daha küçük olan uzunluk ölçüsü milimetredir. 2 ile 10'u çarpıyoruz. 2 çarpı 10 eşittir 20 milimetre. 120 santimetre kaç metredir? Santimetreyi metreye çevirirken 120'yi 100'e bölüyoruz.
120'yi 100'e böldüğümüz zaman 1 tam onda 2 metre cevabını buluyoruz. 3600 metre kaç kilometredir? Metre kilometreden küçüktür. 3600 metreyi kilometreye çevirirken 1000'e bölüyoruz. 3600 bölü 1000, bu da eşittir 3 tam onda 6 kilometre. 632 metre kaç desimetredir? 632'yi 10 ile çarpıyoruz. 6320 desimetre. 16 santimetre kaç metredir? Santimetre metrenin %1'idir. Onu şu şekilde gösteriyoruz. Demin anlattığımız gibi 16 bölü 100 olarak gösteriyoruz. 16 bölü 100 demek 0 tam %16 metredir. 1625 metre kaç kilometredir? Metre kilometrenin binde biridir. Onu da şu şekilde gösterelim. 1 tam 625 kilometredir. 1625'i 1000'e böldüğümüz zaman 1 tam 625 kilometre cevabını buluyoruz. 3 metre 15 santimetre kaç santimetredir? 3 metre eşittir 300 santimetre artı 15 santimetre, o da eşittir 315 santimetredir. 5 santimetre 9 milimetre, 5 santimetre 50 milimetre artı 9 milimetre eşittir 59 milimetre. 475 santimetre kaç metre kaç santimetredir? 4 metre 75 santimetre. 300 milimetre kaç desimetredir? Milimetre, milimetre, santimetre, desimetre. Uzunluk ölçülerini küçükten büyüğe doğru çevirirken bölme işlemi yapıyoruz. Milimetreyi desimetreye çevirirken 100'e bölüyoruz. 300 milimetre 3 desimetredir. 12 kilometre kaç dekametre? Kilometreyi dekametreye çevirirken 100 ile çarpıyoruz. 12 ile 100'ü çarpıyoruz. 1200 dekametredir. 6 metre kaç milimetredir? Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Metreyi milimetreye çevirirken 1000 ile çarpıyoruz. 6'yı 1000 ile çarpalım. 6000 milimetre. 95 desimetre kaç dekametredir? Küçük uzunluk ölçüsünü büyük uzunluğa çevirirken bölme işlemi yapıyoruz. Desimetreden sonra metre, daha sonra dekametre geliyor. Yani 10, 195'i biz 100'e bölüyoruz. 95'i 100'e bölelim. 0 tam %95 dekametredir. 1 kilometre 250 metre kaç metredir? 1 kilometre eşittir 1000 metre. O da eşittir 1000 metre artı 250 metre 1250 metredir. 2150 kilometre kaç kilometre kaç metredir? 2 kilometre 150 metredir. 3015 milimetre kaç metre kaç milimetredir? 1 metre 1000 milimetredir. Burada 3 metre 15 milimetre olarak buluruz. Uzunluk ölçüleriyle ilgili problemlerimizi çözelim. Bir kenar uzunluğu 40 milimetre olan karelerden 7 tanesi yan yana konularak bir dikdörtgen oluşturuluyor. Oluşan dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. 40 milimetre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uzun kenarı bulabilmek için 7 ile 40'ı çarpıyoruz. 280 milimetre. Bunu santimetreye çevirelim. 28 santimetre. Kısa kenarda 40 milimetre. O da eşittir 4 santimetre. Oluşan dikdörtgenin uzun kenarı sorulmuştu. Cevabımız 28 santimetredir. 28 santimetre. Diğer problemimiz bir kenarının uzunluğu 185 santimetre olan kare şeklindeki masa örtüsünün çevresi kaç desimetredir? Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. 185 ile 4'ü çarpalım. 4 kere 5 20, elde var 2. 8 kere 4 32, 2 daha 34, elde var 3. 4 kere 1 4, 3 daha 7. 740 santimetre. 740 santimetreyi desimetreye çeviriyoruz. 740 santimetreyi desimetreye çevirmek için 10'a bölüyoruz. 74 desimetre. Masa örtüsünün çevresi. Diğer bir problemimiz üçgen biçimde bir bahçenin kenar uzunlukları 7 metre, 1600 santimetre ve 100 desimetredir. Bahçenin çevresi kaç metredir? Metre cinsinden bulmamız isteniyor. Verilenleri belirtelim. Bir kenarı 7 metre, 1600 santimetre, ve 100 desimetre. Metreye çevirelim. 100 desimetre 10 metre. 1600 santimetre 16 metre. Toplayalım hepsini. 16, 10 artı 7 metre. 16, 10 daha 26, 7 daha 33 metre bahçenin çevresi. 45 dekametre, 300 desimetre toplamı kaç metre eder? 45 dekametreyi, 5 dekametreyi metreye çevirelim. Dekametreden metreye inerken bir basamak iniyoruz ve 10 ile çarpıyoruz. 45'i 10 ile çarpalım. 450 metre. 300 desimetre. 300 desimetreden metreye çevirirken bir basamak çıkıyoruz ve 10'a bölüyoruz. 300'ü 10'a böldük. 30 metre. İkisini toplayalım. 450 artı 30 metre eşittir 480 metre. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 0 tam 10'da 7 santimetre 70 milimetre. A şıkkı yanlış. 0 tam 10'da 7 santimetre milimetreye çevrilirken 10 ile çarpılır. 10 ile çarpıldığı zaman da sadece 7 milimetre olarak çıkar sonuç. 0 tam 10'da 7 santimetreyi milimetreye çevirelim. 0 tam 10'da 7 santimetre milimetreye çevrilirken 10 ile çarpılır. 7 milimetre cevabını buluruz. A şıkkı yanlıştır. Yanlış olan cevabımız. Diğerlerini de kontrol edelim. B şıkkı 7 metre 700 santimetre doğru. 4 tam 10'da 2 kilometre 4200 metre doğru. 27 desimetre 27 desimetre 2700 milimetredir. Desimetreyi milimetreye çevirirken 100'e çarpıyoruz ve bu şıkkımız da doğru. Altıncı problemimiz 70 milimetre uzunluğundaki 50 kalem uç uca eklenirse toplam uzunluk kaç desimetre olur? Kalemlerin uzunluğu 70 milimetre. 70 milimetre ile 50 kalemi çarpalım. 70 çarpı 50. 7 kere 5 35, 2 0 3500 milimetre. Milimetreyi desimetreye çevirirken 100'e bölüyoruz. 3500 bölü 100 eşittir 35 desimetre. Yedinci sorumuz yukarıdaki ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? 835 desimetre kaç milimetredir? Desimetreden milimetreye çevirirken yüzle çarpıyoruz. 835'i yüzle çarpalım.
83.500. Doğru cevabımız C şıkkı. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle uzunluk ölçüleri konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.